Herkese selamlar. Ben İsa Ergişi. Bugün ilk dersimizle başlayacağız. Bugün neler öğreneceğiz? Bugün e, Kali Linux üzerinden root terminali nasıl açılır onu göstereceğim. Root ne işe yarar bunu göstereceğim. Ayrıyeten L S komutlarını, C D komutlarını ve P W D komutlarını öğreteceğim. E, isterseniz başlayalım. Arkadaşlar, e, ilk başta root terminaline geçip ardından root terminali ile normal terminalin farkını anlatacağım size. Root terminali iki farklı şekilde açılıyor. Birinci e, açılış şekli direkt, e, direkt root terminalini açıyoruz. İkinci açılış şekli normal terminalden root terminaline geçiş. Bunun için de e, sudo su komutunu yazıyoruz arkadaşlar. Bizden bir şifre istiyor. Bu şifre ne? Eğer ki VirtualBox üzerinden bir Kali Linux kullanıyor, kullanı-, kullanıyorsanız, e, hali hazırda gelen bir, e, şifre var. Bu şifre de Kali, düz Kali. Kali yazıyoruz. Pardon. Evet. Şu an Kali'deyiz. Arkadaşlar şimdi, e, ilk öğreneceğimiz komut, e, ne olacak? Ne işe yarayacak? Arkadaşlar setxkbmap tr komutu var. Bu ne işe yarıyor? Arkadaşlar eğer Kali Linux en baştan normal sisteminize kurmadıysanız veya da bir değişiklik yapmadıysanız kendi alfabesini kullanıyor. Kendi klavyesini kullanıyor. Ne demek istiyorum? Mesela şimdi klavyemde ben i tuşuna basacağım ama gelecek harfe bakın. Harf bile gelmedi. Ee, şimdi bu komutla biz, e, bildiğimiz normal Latin alfabesine çeviriyoruz. Çevirdik. Ee, şimdi, e, ben size root terminalinin ne işe yaradığını anlatacağım. Eğer ki yetki gerektiren bir değişiklik yapacaksanız bunu root terminalinde yapacaksınız. Root aslında yetki biçimidir. Yetkili kişidir. Bilgisayarın yetkili kişisi root'tur arkadaşlar. Bir şeyi değiştirmek istiyorsanız ve bunun için yetki gerekiyorsa normal terminalde yapamıyorsunuz. Bunun için root var. Mesela bakalım arkadaşlar. Ee, ya da bunu biraz sonra anlatacağım. Arkadaşlar, ee, isterseniz başlayalım. İlk anlatacağım komut L S komutu. L S ne işe yarar? Nedir? Arkadaşlar L S içinde bulunduğumuz dizinin içinde bulunan dosya ve klasörleri gösteriyor. Mesela şu an biz Kali'deyiz. Home'un Kali'sindeyiz. L S dediğimizde Kali'nin içinde bulunan dosyaları ve klasörleri gö- görüyoruz. Klasör aynı zamanda dizin demek. Bazen dizin diyorum, bazen klasör diyorum. Kar- kafanız karışmasın.
Şimdi arkadaşlar, L S komutunu gördük. L S içinde bulunduğumuz klasörün ya da dosyanın içinde bulunan klasör ve dosyaları bize listeliyor. Peki sizce e, sadece bu şekilde mi listeleniyor? Veya da daha detaylı bir e, sonuç elde etmek için ne yapmamız gerekiyor? Bunun için L S dedikten sonra parametre eklememiz gerekiyor. Bunun için de tire koyduktan sonra L parametresini ekleyeceğiz. Eklediğimizde arkadaşlar, burada gördüğünüz R V, R R gibi X, D, R V, bunlar yetki arkadaşlar. Bunlar yetkileri belirtiyor. R write'ın, V write'ın, e, pardon kusura bakmayın, R read'ın, V write'ın, e, X execute'un, D ise dizinin D'si, buradaki tire dosyanın tiresi, böyle böyle anlamlar ifade ediyor. Bunları daha sonraki derslerde anlatmayı planlıyorum. O yüzden bunları şimdi anlatmayacağım. Ee, arkadaşlar eğer ki dediğim gibi L parametresini eklersek detaylı bir şekilde bize listeliyor. Peki başka hangi parametre eklersek ne gibi sonuç alırız? Mesela L S dedikten sonra tire A parametresini eklediğimizde bize varsa gizli dosyaları da gösteriyor. Arkadaşlar, şu an benim burada gizli bir dosyam olmadığı için bana gizli dosyaları göstermiyor mu acaba? Bunları yine ilerleyen zamanlarda gö- anlatacağım sizlere. Devam ediyorum şimdi. Arkadaşlar, bir de şöyle bir olayımız var. Mesela ben size e, tire A parametresinin gizli dosyaları gösterdiğini söyledim. Tamam, okey, güzel. Ama diyelim ki ben size yine gizli dosyaları nasıl listeleyeceğimizi göstermek istiyorum ama ben bu parametreyi unuttum. Ne yapmamız gerekiyor? Ne yaparsak bu parametreyi görürüz? Arkadaşlar, bunun için L S'i yazıyoruz. L S neydi bizim? Ana komutumuz. Yanına alacağı parametreyi öğrenmek istiyoruz. Bunun için iki tane help komutu giriyoruz. Pardon, iki tane tire koyduktan sonra help komutunu giriyoruz. Arkadaşlar, bu şekilde girdiğimizde e, L S'in tüm parametrelerini gösteriyor. A parametresinden C parametresine. Mesela L ile bizim e, genel detaylı bir e, listeleme yaptığını söylemiştim. Burada da arkadaşlar açıklamasıyla birlikte nasıl olduğunu, ne olduğunu e, bize veriyor. Mesela L'nin karşısında use a long listing format diyor. Ne demek istiyor? Uzun bir listeleme yapıyor. Uzun bir formatta listeliyor diyor.
Ee, şimdi bunu da anladık. Devam edelim. Mesela e, ben L S diyeceğim. Şimdi arkadaşlar, e, Kali'nin içinde bulunan biz dosyaları ve klasörleri görüyoruz değil mi? Görüyoruz. Güzel. Şimdi diyelim ki biz desktop, masaüstü klasörüne gitmek istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar, bunun için kullandığımız komut, komut C D komutu. C D dedikten sonra gitmek istediğimiz klasörün ismini büyük ve küçük harf kuralına dikkat edip yazarsak eğer ki istediğimiz yere gidiş yapabiliyoruz arkadaşlar. Diyelim ki şu an biz C D ve desktop dedik. Şu an masaüstü klasörüne geldik. Evet, şu an biz masaüstü klasöründeyiz. Peki nasıl emin olabiliriz? Tabii ki şurada görüyorsunuz. Lakin bunu komutla nasıl yapabiliriz? Bunun için de P W D komutunu yazıyoruz. P W D komutu şu an nerede bulunduğumuzu bize gösteriyor arkadaşlar. Ee, evet, gördüğünüz üzere aynı çıktıyı veriyor bize. Şimdi bugün için e, anlatacağım, göstereceğim e, son komutlara geliyorum. Bir de şimdi biz C D dedik, desktop klasörüne gittik. Bundan bir önceki klasöre nasıl geçebiliriz? Bir önceki bulunduğumuz dizine nasıl geçebiliriz? Yine C D dedikten sonra iki nokta koyuyoruz. C D boşluk iki tane nokta. Bunu dedikten sonra biz tekrardan Home Kali'ye geldik. Bakalım gelmiş miyiz? P W D dediğimde Home Kali içindeyiz. Yani C D dedikten sonra istediğimiz klasörün ismini yazıyoruz ve oraya geçiyoruz. Geri nasıl dönüyoruz? C D dedikten sonra boşluk bırakıp iki tane peş peşe nokta koyuyoruz. Bir önceki klasöre geçiyoruz. Şimdi bugün anlatacağım son iki komutu göstereceğim. Arkadaşlar, e, sayfanın mesela çok dolduğunu görüyorsunuz değil mi? Bir e, harf kargaşası var. E, göze hitap etmiyor. Bundan işimize yaramayan şeylerden nasıl temizleyebiliriz? Diğer e, terminallerde olduğu gibi clear komutu arkadaşlar bu görevi üstleniyor. Ve e, tekrar mesela şu an biz e, terminalden, normal düz terminalden root terminaline geçiş yaptık. Root terminalinden normal terminale nasıl geçiş yaparız? Bunun için de exit komutuyla geçiş yapıyoruz. Normal terminali kapatmak istiyorum ben. Bunun için bir exit daha dediğimde terminal kapanmış oluyor. Ee, umarım ilk dersimiz faydalı olmuştur. Ee, kusura bakmayın, kamera açamadım. Ee, çünkü çok hastayım, sesimden de anlamışsınızdır. Ee, yüksek ihtimal bir sonraki derste de böyle olacak ama umarım diğer derslerde e, sesim ve görüntüm net ve güzel olur. Sağlıcakla kalın, PauSec'te kalın arkadaşlar.